Sırada AK Parti Grup Başkan Vekili eski Başbakan Binali Yıldırım'ın bugünkü açıklamaları var. Kendisi Çorlu'daydı ve Çorlu'da ilk olarak iş dünyasının ve S T K'ların hazırladığı bir buluşmaya katıldı. Şöyle diyor Sayın Yıldırım, biz hiçbir zaman FETÖ'yle veya başka terör örgütleriyle bir arada olmadık. Türkiye pek yakında herkesin konuştuğu bir ülke olacak.
Hedefimiz dünyanın parmakla gösterilen ülkeler arasına Türkiye'yi sokmak. Buna çok yakınız. Çok yakınız. <clears throat> Ama bir şeye ihtiyacımız var. Çok uyanık olacağız. Birliğimizi, kardeşliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara fırsat vermeyeceğiz. Yani FETÖ'cü terör örgütlerine müzaharet gösteren, onlarla empati yapanlara asla geçit vermeyeceğiz. Bu acı tecrübelerin bize büyük maliyeti olduğunu hep beraber yaşadık, gördük. Ülkemizi bir daha bu kaosa, bu karanlığa, bu istikrarsızlığa dönmesine izin vermeyeceğiz. Bunu da birlikte başaracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh prensibi bizim gelecek.
Şimdi de geçelim Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantısında yaşanan bir gelişmeye. Bu meclis toplantıları biliyorsunuz, yani öyle günlerden geçiyoruz ki anlık olarak YouTube'da binlerce kişi tarafından izleniyor. Çünkü o kadar e, ilginç gelişmeler yaşanıyor ki bu meclis toplantılarında. Bugün de öyle oldu. AK Partili ve M H P'li üyeler arasında bir gerginlik yaşandı. E, AK Partili Grup Başkan Vekili Bekir Yıldız, Ankara Büyükşehir Meclis toplantısında Bekir Yıldız, Sayın Devlet Bahçeli'nin son grup toplantılarından birinde yaptığı bir konuşmayı eleştirdi. İşte altıyı çevirirsen dokuz olur, hatırlayacaksınız, gene çok konuşulmuştu bu videoda. Ve o eleştiri sırasında belediye meclisindeki M H P'li üyeler salonu terk etti.
Altı rakamına lütfen dikkat buyurun. Bu rakamı terse çevirdiğinizde tabiatıyla dokuz rakamı ortaya çıkar.
Altıyı ters çevirip dokuz, dokuzu ters çevirip altı göstermenin anlamı yoktur. Anlamı vardır, yanıltmadır, algıyla oynamadır.
Bahçeli'nin o açıklaması Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde A K P'li ve M H P'li üyeler arasında gerginlik çıkarttı.
Konu yine başka yere gidiyor değil mi?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde A K P Grup Başkan Vekili Bekir Yıldız, Bahçeli'nin altı siyasi partiye yönelik yaptığı açıklamaları eleştirince M H P'li meclis üyeleri salonu terk etti.
Artık bu aziz millet algıda seçici olmaya başlamıştır. Oyunlar artık büyük oynanmaya başlandı. Ve bu aziz millet artık yirmi beşinci kare bilinçaltı tekniği hariç bütün bilinçaltı tekniklerini çözmeye başladı. Konu yine başka yere gidiyor değil mi?
C H P'li üyelerse A K P'li Yıldız'a açıklamaları için teşekkür etti.
Şimdi ben Bekir Bey'in konuşmasından ne demek istediğini anlayamadım. Millet İttifakı'nı mı eleştirdi, Cumhur İttifakı'nı mı? Onu anlamış değilim. Yani onu bir sonraki konuşmasında açıklık getirsin.
Ekonomiyle ilgili bir yorum yaptı.
Bekir Bey burada adeta bir itirafta bulundu. Bekir Bey'e de bu itirafı sebebiyle teşekkür ediyorum.
İşte bütün bu siyasi tartışmaların ortasında olan yine insana oluyor biliyorsunuz. Bakın bir buçuk saattir anlatıyoruz. Asgari ücretliler, işçiler, öğrenciler, gençler, emekliler, herkes mağdur. Bir üniversitede öğrenci olanlar çok şanslı bir kesim, kabul edelim. Çünkü Türkiye'de kaç genç okuma fırsatı bulabiliyor ki? Yani her tarafa tabela üniversiteleri açıldı ama diplomalarının geçerliliği hakkında malumunuz çok tartışma var. Üniversitelerin iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporları yayımlandı. Ödenek yetersizliği, kadrosuzluk, personel eksikliği. Hakikaten yazık bu güzelim ülke.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak defalarca uyardık. Üniversite sayısının çok olması değil, nitelikli bilimsel eğitim yapan üniversitelerin varlığıdır. Bundan yoksun olan bir Türkiye ile karşı karşıyayız.
Artan kontenjan, öğrenci başına düşen akademisyen sayısı, ödenek ve personel yetersizliği. Üniversiteler yine birçok alanda yetersiz kaldı.
Üniversite bir bütün olarak Türkiye'de ne yazık ki çoraklaştırılmış durumda. Üniversite sistemi çok zayıflatılmış durumda.
Üniversitelerin iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporu yayımlandı. Birçok üniversite raporda eksikliklerini ve kısıtlarını açıkladı. Rapora göre üniversitelerin hemen hemen tamamı artan kontenjanlardan şikayetçi. Mali olanaklardan ve ödenek yetersizliğinden de dem vuran üniversiteler nitelikli personel yok diyor.
Niteliği hiçbir şekilde öncelemeyen, daha çok yayına yani nicel olana odaklanan bir sistem var karşımızda.
Üniversitemizde hiçbir bilimsel yayınla atıfta yapılmayan yetmiş iki üniversite rektörümüz var. Bu ayıp bize yeter.
Geçtiğimiz yıl Melih Bulu ile başlayan ve yeni atanan rektör Naci İnci ile devam eden süreçte akademisyen ve öğrencilerin protestoları aylarca devam etti. Son zamanlarda başarı yerine tartışmalarla gündeme gelen Boğaziçi Üniversitesi'nin akademik özerklik çıkışına Uludağ Üniversitesi de destek verdi.
Uluslararası çaptaki üniversitelerimiz vardı. Boğaziçi Üniversitemiz vardı. Ne yaptınız? Kayyum atadınız.
Uludağ Üniversitesi'nin faaliyet raporunda akademik özerklik konusundaki sorunlar öne çıktı.
Bilim yuvalarını bilimden uzak bir hale getirdiniz.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Ankara'da Yarının Türkiye'si yazılı bir masanın arkasında Millet İttifakı'nın güçlendirilmiş parlamenter sistemine imza koyan genel başkanlardan biri. Partisinin Avrupa Teşkilatı'nda Almanya'da düzenlediği bir Avrupa buluşması programında e, partilerle bir araya geldi. Bu sistem önerisini anlattı partililere ve on beş ay sonra bu sistem değişecek dedi.
on beş ay sonra bu sistem değişecek. Bu sistemin yerine daha adil bir sistem gelecek.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin iki bin yirmi üç seçimlerinde değişeceğini, yerini ise altı partinin ortak çalıştığı güçlendirilmiş parlamenter sistemin alacağını söyledi.
O zaman da elbette tek başına herhangi bir parti iktidara gelemezse bir araya geleceğiz. Problemleri birlikte çözmenin yollarını arayacağız. İnşallah ülkemiz değişecek. Dünya değişecek.
Karamollaoğlu, partisinin Avrupa Teşkilatı'nın Almanya'da düzenlediği programda partililerle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında da açıklamalarda bulundu.
Şunu her zaman söyledim. Bazı konular zamanı gelmeden gündeme getirilmez. Mesela adaylık. Yani geçmişte sadece milletvekili seçimleri yapılırken bile seçim atmosferi girmeden, seçim satım haline girilmeden adayların be- belirlendiği oldu mu hiç? Hayır.
Karamollaoğlu'nun her fırsatta Millet İttifakı'na adayınız yok diyerek yüklenen Cumhur İttifakı'na ise tepkisi sertti.
Daha Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyememiş olanlar, yönetim sistemi değişikliği gibi zorlu bir meclis ve halk oylaması süreci gerektiren aşamaları atlayıp doğrudan başbakanlık pazarlığına giriştiler.
Karamollaoğlu'nun gündeminde Ukrayna-Rusya savaşı da vardı.
Bir tarafta Rusların aniden Ukrayna'ya girmesi elbette tasvip etmediğimiz bağımsız bir ülkenin başka bir ülke tarafından işgal edildiğinin işareti de olduğu için hiçbir zaman böyle bir yaklaşımı tasvip etmeyiz. Ancak bu yaklaşımla mücadele edilirken de hatalara düşülmemesi gerektiğini de vurgulamadan edemeyeceğiz.
Millet İttifakı işte bu yönde çalışmalarını sürdürürken yeni bir sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem, yeni bir ekonomik bakış açısı, yeni bir kamu omurgası ve bürokrasi sınıfı için e, müzakerelere, istişarelere devam ederken iktidarda olan Cumhur İttifakı'na da acaba yeni siyasi aktörler mi geliyor?
Bu soru nereden çıktı? Tabii ki bin dokuz yüz doksanların meşhur başbakanı Tansu Çiller'in tekrar ortaya çıkıp e, beyanlarda bulunmasıyla gündemimize geldi. Tansu Çiller'in bu fotoğrafları çok yeni kaydedilmiş fotoğraflar, bir de değil birkaç kare var. Yanında gördüğünüz beyefendinin adı Salih Önel. Ada Aydınlık Demokrasi Partisi A D P rozeti de var beyefendinin. Aydınlık Demokrasi Partisi'nin genel başkanıymış. Bir süre önce partisinden istifa etmiş. Dün ilk defa Türkiye'nin gündemine bu fotoğraflar Halk T V Haber Koordinatörü İnan Demirel'in hazırlayıp sunduğu Asıl Mesele'de geldi. Asıl Mesele fotoğraflara ulaşmıştı ve dün geceki canlı yayında hikayenin ayrıntılarını da izleyicilerimize aktardı. Tansu Çiller bu partinin başına geçiyormuş.
Önce Demokrat Parti, ardından Adalet Partisi'nin kapı